Gazeteci Cem Seymen, Türkiye yüzölçümünün yarısına maden arama ruhsatı verilmiş. Kaz Dağları'nın %79'u madencilik ruhsatına sahip. Böyle bir özgürlüğün dünyada eşi benzer varsa bile belki sömürge Afrika ülkelerindedir. Madenciliğe karşı değiliz, Türkiye'de madenci vahşetine karşı durmak zorundayız şeklinde açıklamada bulundu. Yani Türkiye'nin yüzölçümünün yarısında maden arama izni veriliyor. Gerçekten böyle bir şey hangi ülkede var bilmiyorum yani. Ve bu maden arama şirketlerine bir de büyük paralar, teşvik primleri veriliyor. Adam zaten zengin. Defolsun gelmesin istemiyorsa. Gelmesin. Geliyor, benim ülkemde altın arıyor. Ondan sonra bir de devlet onlardan birine, o adını hatırlayamıyorum, bir şirket var. Ona 1 milyar 337 bin liralık bu prim şey verilmiş. Yatırım teşviki. Erzincan İliç'te bu geçen de toprak kayması oldu ya, toprak kayması olan yerde çalışan şirket siyanürle altın arıyor ve 10 milyon ton toprağın kaymasına belki de onlar sebep oldu. O yaptıkları işlemler sebep oldu. Ve 2015 yılında bu şirkete 1 milyar 337 bin lira yatırım teşviki. Niye bize vermiyorlar bu kadar parayı? Düşünün yani. Yabancı firma ve altın arayan zengin bir firma. Yani Türkiye'nin, eğer bu haber doğruysa, Türkiye'nin yarısında böyle altın ya da başka madenler aramak için devlet izin veriyor. Her tarafta altınlar aranıyor, başka madenler aranıyor. Ve bunlara sadece kredi de verilmiyor, başka haklar da tanınıyor. Bakın mesela gümrük vergisi muafiyeti. Bu şirketlere gümrük vergisi almıyorlar bunlardan. Yani ne güzel dünya ya. Buradaki gariban bakkaldan vergi alan devlet bu koca dev şirketten vergi almıyor.
7 yıl boyunca sigorta primi, işveren hisse desteği. İşçilerinin sigortasını da devlet ödüyor yani. İşverene destek veriyor. Onu çalışan işçilerin sigortasını sen ödeme. Yani bu bize ne verecek yani bunun karşılığında? KDV istisnası, %90 oranında vergi indirimi. Hiç vergi almıyor yani. Bu dev gibi firmalar geliyor benim memleketimde altın mı arıyor, bilmem ne arıyor. Her şeyi arıyor ve hepsini alıp götürüyor. Vergi de vermiyor. KDV iadesi, faiz desteği, bir sürü böyle imkanlar sağlamışlar bu firmaya ve bir garibana, yani bu milletin şirketlerine verilmeyen destek yabancı bir firmaya veriliyor ve bu kadar imkanlar sağlanıyor. Ve Türkiye'nin yarısı da böyle maden arama şeyine dönüşmüş yani şantiyesine. Her tarafta bir şeyler aranıyor. Yani ben aranmasın demiyorum. Yani memleketin zenginlik kaynakları ortaya çıkarılabilir. Bunlarla memleketin kalkınması sağlanabilir. Bunda bir sorun yok. Ama bunlar gerçekten böyle memlekete fayda olsun diye mi? Yoksa birileri köşeyi mi dönüyor? Nasıl ki özelleştirme yapıldı. 100 yıllık fabrikalar, şunlar bunlar, bir sürü Cumhuriyet'in kuruluşundan beri yapılmış olan büyük işletmeler hepsi satıldı. Şimdi onlar yok ama memlekette para da yine yok yani. Nereye gitti bu kadar özelleştirme sonucunda elde edilen milyar dolarlar? Ne oldu? Dış borç da kaç katına çıkmış? Dış borç milyar dolar cinsinden birkaç katına çıkmış. Bu kadar kredi alınmış, dış borç yapılmış. Ne olmuş bunlar? Yani nerede kullanılmış? Özelleştirme yapılmış, kaç milyar dolarlık mallar satılmış. Devletin 100 yıllık mirası satılmış. Bunlar hani ne olmuş? Bu firmalara neden bu destekler veriliyor? Bunlar babamızın oğlu mu yani? Bu firmalara niye bu desteği veriyoruz? Yani bu firmalara bu desteğin verilmez. Arkasında bir şey yok mu gerçekten bunun? Yani hiç, yani öyle yani uygun görüldü gerçekten. Ha, o şekilde verildi, öyle mi?
Yani %90 bunlar paylaşılıyor yani. Yarısı sen, yarısı benim. Bu. Başka ne olabilir ki yani? Niye yani bir bakan bunlara böyle imkanlar sağlasın? Babanın oğlu mu senin bu? Neden elin firmasına sen bu imkanları veriyorsun? Besbelli ki bir şeyler paylaşılıyordur yani.